Of. Pudra nerede kaldı acaba? Evet, bindim. Yemeklere bakalım. Pudra! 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 Pudra!
Ay, geldim geldim.
Ya nerede kaldın ya?
Ya bugün çocuk biraz yaramazlık da yaptı da.
Açtık biz dükkanı. Neden?
Okula gitmeyeceğim, hastayım falan zorla göndermişti. Hasta da hiç değilmiş aslında.
Hmm, tamam. Benim çocuk da çıkışta buraya gelecek. Seninki gelecek mi?
Gelecek.
He, tamam tamam oynarlar. Oh be, başıma bela olmayacaklar. Oh be, hayat bana güzel. Tamam, yoklamayı alıyorum. Havucu getirdin mi?
Evet, havuç burada.
Peki içecekler?
Getirdim.
Peynir, havuç, patlamış mısır, bal kabağı.
Getirdim. Evet. Evet. Evet.
Tamamdır.
Yalnız bir şey diyeceğim. İki kere havuç dedim farkındaysan.
Ne? Neyse, kafam karışmıştı. İki tane havuç getirmedim mi?
Hayır, bir tane getirdim.
E, orada iki tane havuç var.
Aa evet.
Ya gözün mü kör senin ya?
Ama yapışmışlar o yüzden.
Yapışmışlar mı? Havuç dediğin yapışmaz.
<laughs>
Şeker arabasında da şeker bitmişti. Ha, ben onları zaten dün getirmiştim. Neyse ya. Of. Müşteriler ne zaman gelir acaba? Acıktım. Acıktım. Beyefendi yalnız masaya çıkmanız yasak. Acıktım ben, bana bir şey verin.
Oo.
Beyefendi oturur musunuz?
Hoppala hoppala hoppala.
Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsunuz ya?
Acıktık biz.
Tamam oturun. Allah'ım yarabbim.
Yemek.
Masa kırılacak zaten, obez olmuşsunuz.
Yemek. Yemek.
Ay oturur musunuz?
Yemek. Hayır.
Hadi oturun ya, oturun. Gelin. Nereye? Üf, gel otur, çok acıktım ben.
Yürü.
Ya o, ezdin beni, düştüm ya.
Ya sığmıyorum buraya. Ne kadar küçük yapmışlar.
Tombul şey. Tövbe tövbe, bize göre çok şey. Ee, yukarıda mı yiyeceksiniz, burada mı? Bence burada yiyeceksiniz. Ah, yaprak düşmüş şuraya. Çıkmıyor. Hı. Ee, ne istiyorsunuz? Burada şuradan görüyoruz.
Bu
Yemekleri istiyoruz.
Evet.
Ee, bütün yemekleri alamazsınız.
Burası restoran değil mi?
Bismillah. Çıkmayın oraya. İnin, inin.
Burası restoran değil mi? Biz istediğimiz kadar bedava yemek yeriz. Beleş istiyoruz.
Bedava mı, bedava mı? Ne diyorsunuz siz? Hangi iki bin yirmide misiniz? Neredesiniz? Allah, iki bin yirmide de her şey paraylaydı ya.
Ah ne oluyor?
Neyse.
Ne oluyor ya?
Bilmiyorum, saçma sapan konuşuyorlar. Neyse ben size iki tane bir şey vereyim. Gidin yani. Salın yani bizi. Salın salın. Saçma sapan konuşuyorlar. Sen şununla ol.
Sen vallahi şunlarla başa çık. Ben de yemeklerini getiriyorum birkaç tane.
Tamam. Yemek.
Yemek. Yemek. Yemek. Yemek.
Yeter.
Saygı duruşuna. Dönerler, pideler, hepsi bizi bekler. Açız biz, açız, açız biz, açız. Çiğ köfte ve çikolata, hepsi bizle bekler. Açız biz, açız, açız biz, açız, açız biz. Ay geldim ya, bir şarkı sesleri duyuluyordu da. Ne oldu? Düğün mü vardı anlamadım. Allah'ım yarabbim ya.
Hadi harika.
Hmm.
Seni yiyeceğim.
Pardon da beyefendiyi düşürdünüz, bir baksanız mı?
Beyefendi.
Hanımefendi, özür dilerim.
Her neyse.
Pardon da ne oluyor? Yak yak yak. Allah Allah. Ya ben pazara gittim. Allah'ım geçen de domates elli lira olmuş biliyor musun? Şimdi gittim otuz lira olmuş. Ya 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 ya. Ya.
Biliyor musun ben zürafalarla güreş yaptım. Güreş.
Ya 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 ya. Ee, masa var mı bize?
Merhaba.
Ee.
Hayır yok. Aa, ya ya nasıl da dalga geçiyor ya. Nasıl da dalga geçiyor.
Tövbe tövbe. Biz bakarız, buluruz biz.
Hala
Gel bakalım bakalım. Aa, soğuk soğuk soğuk. Allah Allah Allah.
<laughs> Ay düşmüş köstebek çocuk.
Ya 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 ya. Neyse yukarı, ay yukarıda varmış yer. Ben oraya çıkacağım.
Geç kal.
Ya ya ya.
Asansör, asansör. Bakın.
Aa, asansör.
Asansör.
Allah.
Abu düşeceğim.
Yasa oturalım.
Ama orası ben daha büyüğüm ya. Ay sığamam.
Ya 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 ya. Merhaba merhaba, var mı burada biri?
Hep böyle.
Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Anne burada merdiven varmış. Biz bu şeyden çıktık.
Ya asansörden çıktık biz.
Ya ya.
Ya ya ya.
Düştü kız, düştü.
Asansörden geldim.
Asansör değil o. Asansör bile değil. O yemek.
Galiba. Ee, bana bir tane içecek verir misiniz ya?
Ee, peki.
Sen sen kız. Sen ne içeceksin?
Ben mi? Ben bir... <laughs> Ya köyde de gelmiyor da kebap suyu içesim geldi de biraz. Ee, kebap.
Ay ay zehirlediler ya Hatice'yi.
Ay.
İçme onu ya.
Hatice ama Hatice'yi çok seviyorum.
Ya Hatice de iki gün hastanede kaldı.
Onun gibi olmak istemiyorum.
İçme. Sen de onun gibi zehirlenirsin. Ay Hatice, Hatice, Hatice.
Batlağan mısır. Batlağan mısır ne be?
Ee, batlayan mısın işte?
Batlağan mısır. Batlağan mısır. Batlayan mısır işte.
Batlayan mı? Batlayan mısın? Ha. Biz gördük aşağıda gördük.
Ew.
Allah Allah. Siz bizi mi kandırıyorsunuz ya?
Gördük. E, batlağan mısır. E, e,
Hadi onu ya. Batlayan mısınız işte?
e, pek ben size getiriyorum hemen.
Allah'ım hiçbir şey de bilmiyor. Ne biçim garson yiyor?
Evet. Küçük beyinli işte.
Yemek bilmiyor bu. Yemek bilmiyor.
Küçük beyinli.
Allah Allah. Yemek bile bilmiyor.
Küçük beyinli.
Tövbe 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 tövbe.
Allah ona sabır versin. Daha bir şey bilmiyor, garson alacağım diye uğraşıyor.
Allah'ım yarabbim Allah'ım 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 tövbe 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 tövbe.
E, fındık.
Allah Allah bismillah. Aa, efendim bismillah bu ne?
<laughs> Yak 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 yak.
Yahu sen şimdi sen şimdi bilemezsin diye ben hemen atladım aşağıdan çünkü sen hiçbir şey bilmediğin için bayatlayan mısır falan diyorsun ya, kafasız mısın sen şu işte heh el ay şu
Ee, ne diyorsunuz efendim?
batlayan mısır diyorsun ya. Hadi gibi yapıştın dört ayağın üzerinde duyan diye ama sen dört ayağının bile üzerinde daha anca duruyorsun. Daha pat, batlayan mısır bile bilmiyorsun ya.
Çünkü ben zürafayım. Ya batlayan mısır ne?
Her yer bık.
Patlamış mısır o?
Her yer bık. Bık, bık, Allah'ım ya o ses söylesene. Kırdın hanımefendi.
Her yeri kırdığını duydu.
Kırdı he kırdın kırdın.
Gari doşo nonoşa.
Hadi biz yukarı çıkalım, sen uçacıkı anlamışsın.
Oge oge şivi no şodo.
Nasıl uçacakı da anlamaz bu uçacakı. Ben de alayım uçacakı asansörle çıkayım hemen. Heh, heh, heh.
Bu arada benim İngilizcem çok iyiydi. Ben önceden restoranda çalışmıştım. Restoran.
Evet evet evet. Çık.
Restoran mı? Restoran. Evet evet tamam tamam restoran. Ben restoranda çalışmıştım da harika İngilizce konuşuyorum.
Boş ver boş ver. Hadi hadi tamam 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 tamam.
Okey okey. Cahano. Yasha ala.
Patlamış mısırı unuttun. Al.
Ano.
Allah bunlar ya bize de doğru kişi gelmiyor.
Patlamışsın.
Bir tane otuz değil şiir söyleyenler bilmem yani nasıl söylen.
Evet. Baksana restoran, restorantımız beni de alıştılar restoran demeyle.
Neyse neyse. Neyse neyse.
Restorantımız ne hale geldi yani.
Evet sen topla şuraları, ben bir yukarı çıkacağım bakacağım ne yapıyorlar, inşallah bir şey yıkmazlar diye ya.
Tamam.
Oh, hiçbir şey olmamış.
Ne yapıyorsunuz? Oğlum bana deterjan vermişsiniz ya. Ben bunu evde deterjan diye marketten almıştım, sıkıyordum. Neyse zaten e, kıyafetlerim de hep deterjan gibi böyle meyve suyu gibi oluyordu. Ama yani şu deterjanı alın, ben deterjan mı içeceğim? Gerçekten. Ah ya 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 ya.
Ya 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 ya.
Çok kirliydin zaten, deterjanlandın. Allah Allah Allah. Bıcı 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 bıcı. Ay ay ay. Allah'ım ya Rabbim. Şu şeyden de yardım alayım bari. Gel gel gel. Sizin sizin patron bıcı bıcı yapıyor. He he. <laughs> Ya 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 ya.
Ne diyorsunuz be?
Yak çıkarı bak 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 bak.
Ay ben gideyim. Ne oldu patronum? Fındık.
Allah'ım beni ne yaptılar?
Eh, ben ben gidip sana bir sünger falan getireyim.
Deterjanladılar ya. Peçete getir, bir şey getir. Allah'ım her yerim şey oluyor.
Biraz getireyim.
Bu ne ya? Allah'ım.
Biliyor musun? Benim dorunumun, dorununun, dorunun amcasının, dayısının, teyzesinin, torununun, kardeşinin, kardeşinin, yavrusunun, ikizinin, dördüsünün, on altısının, teyzesinin, yavrucuğunun, halasının, teyzesinin, amcasının eşi, yani kızı, eşinin kızı,
Aa, ben siz mi anlatıyorum? Hayır. Hayır, eşinin kızı değil. Eşinin kızının oğlunun amcası.
eşinin kızının oğlunun amcası işte. Ne yaptı söyleyeyim, beni düğüne davet etmedi. Öldürecektim onu yani. Çok yakınız. Çok yakın değil miyiz? Çok yakınız. Neredeyse aynıyız. Akrabayız değil.
Evet, evet ya.
Akraba bile değiliz. Aileyiz onunla biz. Aile.
Evet.
Çok yakınız.
So sonra ben biz ne yaptık biliyor musun? Elimize sopayı aldık. Sonra sopayla onların düğününü bastık. Düğünde de bomba attılar böyle bize falan. Sonra bizde iki tane yara çıktı. Neyse bir şey olmaz, hastaneye falan gittik. Sonra yine onların düğününe gittik. Biz de düğününü yakıp onlardan işte.
Neyse bu konuşamıyor işte, onlardan intikam falan aldık.
Ha.
Sonra kustuk, bir şeyler oldu. Kolumuzu bacağımızı kırdık. Kafamızı yardık. Bekle. Bekle.
Hanımefendi ben size
Bekle. Ne diyecek? Ben bu arada çok güçlüyüm. İngilizcem var. Rusçam var. Arapçam var.
anladım ya. Yüzüncü söyleyeceğiz yeter artık. Ben bitti.
Çok güzel. Japonca. Ben Kore'ye kaçacağım.
Tamam ya tamam. Biz okuldan geldik. Gel gel.
Evet.
Uf, çok yoruldum.
Merhaba Fındık amca.
Merhaba merhaba. Şey nerede Pudra amca?
Anam senin çocukların mı varmış?
Allah.
Muah, öpem. Muah, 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 muah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çocuklarımı, hey çocuğumu düşüreceksin. Çocuğum. Kızım iyi misin? Anne bu ne be?
Bismillahirrahmanirrahim. Ben ineceğim.
Bu amca kim be?
Bismillahirrahmanirrahim. Ben iniyorum.
Çıtırık hadi.
Çıtır çıtır benim ismim. Öğrenemedin.
Çıtırık diyorum ben. Kalkma.
Kaç yıllık, kaç yıllık arkadaşız.
Neyse iniyorum ben, iniyorum.
Bizden önce kim geldi buraya ya?
Tarçın.
Koltuk kırılmış gibi çöküyor.
Evet ya. Tarçın, hadi Tarçın gel. Bir şuradan şeker alalım. Ben şunu alacağım.
Ben de.
Aa, kafam kırıldı.
İyi misin çıtırık?
Ah kafam çok acıyor. Kim attı onu? Ya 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 ya. Çok ayıp, çok ayıp. Hmm.
Çok ayıp. Hiç mi düşünmüyorsunuz siz? İnşallah sizin başınıza da taş düşer.
İnşallah. <laughs> Kesin. <gasps> Ay bu ne ya Allah'ım. Neyse hemen kafamdan gitti. Allah bismillah. Oo, bir şey var mı burada ya? Islak mendil falan. Of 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 of. Ah kafam çok acıyor. Aa, gelme. Seni kötü. Seni kötü şey. Aa, sen git. Allah bismillah.
Ah, ah, kaç yıllık arkadaşlar var sen ne yapıyorsun?
<laughs> Aa!
Hey yo.
Aa!
Ben senden nefret ediyorum artık. Ne yapıyorsun?
Ya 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 ya.
Canım arkadaşım, canım hiçbir şey olmadı canım, neden küstük ki ya?
Canım arkadaşım, canım arkadaşım. Activity.
Keşke küsmeseydik değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet arkadaşlar, bu video sona erdi.
Arkadaşlar bu video sona erdi. Ya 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 ya.